Sunumlu Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışarıda yediğimiz waffle'ı aratmayacak, çok lezzetli, hem görünümüyle hem lezzetiyle mest edecek, tost makinesi olmadan çok kolay ve çok pratik bir şekilde waffle yapacağız. İlk olarak kasemin içerisine 2 tane yumurta, 3 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Köpük köpük açık sarı rengi olasıya kadar çırpıcı ile bir güzel çırpıyorum. Ardından yarım çay bardağı sıvı yağı ve 1 su bardağı süt ekleyerek tekrar çırpıyorum. 1,5 su bardağı un, yarım çay kaşığı tuz, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ekleyerek hepsini tekrar çırpıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi waffle hamurumuz hazır. Krep ve pankek hamuru nasıl olur? Aynı öyle akışkan bir kıvamda olacak. Bu aynı hamurla tost makinesinde de waffle yapabilirsiniz. Altı kısık ocakta ısıttığımız tavaya bir kepçe waffle hamurundan döküyorum. Pişirirken mutlaka tavayı ısıtıp sonra hamuru dökelim, yoksa hamurumuz tavaya yapışır. Hamurumuz pişerken pankek pişer gibi kabaracak ve üzeri göz göz baloncuk baloncuk olacak. Altı kahverengi olduğunda kontrol edelim. Daha sonra waffle'ımızı ters çevirip diğer tarafı da pişirelim. Pişip pişmediğini kontrol edip ayrı bir servis tabağına alalım. Yine aynı şekilde tavaya bir kepçe waffle hamurundan ekliyorum. Altı kısık ocakta yavaş yavaş pişiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi waffle hamurumuzun üzeri baloncuk baloncuk göz göz oldu. Daha sonra alt kısmını tekrar kontrol ediyorum. Hafif kahverengi olunca ters çevirip diğer tarafı pişiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi aynı bu renkte olacak arkadaşlar. Böyle oldu mu pişmiş demektir. Şimdi diğer tarafı da döndürüp pişiriyoruz. Tüm hamurlarımızı pişinceye kadar waffle'larımızı pişirmeye devam edelim. Ben 2 tane waffle'dan size gösterdim.
Şimdi üzerine koyacak olduğumuz meyveleri dilimleyelim ve hepsini hazır hale getirelim. Ben muz ve çilekten iki meyveden yapacağım mevsiminden dolayı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tüm malzemelerimiz hazır. Pankekimi servis tabağına koydum. Şimdi üzerine sürülebilir çikolatadan sürüyorum. Siz istediğiniz markayı kullanarak ekmeğin üzerine sürülen çikolatalardan sürebilirsiniz. Dilimlemiş olduğum meyveleri gelişigüzel istediğiniz gibi dizerek yerleştirebilirsiniz. Burası tam olarak sizin zevkinize kalmış. Şimdi size bir fikir vereceğim arkadaşlar. Böyle muzla oval çizdiğimiz orta yer görmüş olduğunuz gibi boş. Buraya bir top dondurma koyabilirsiniz. Dondurmalı waffle olur. Daha da güzel görsel olarak bir sunum ortaya çıkar. Ve üzerinde istediğiniz gibi çikolata sosu ya da erittiğiniz çikolatayla gezdirerek daha da görsel bir şölen ortaya çıkartmış olabilirsiniz. Ben böyle birkaç tane çeşit olarak sunum yaptım. Size de örnek olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük tarifimiz bu kadardı. Umarım beğenmiştirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.